Şüpheliler bir diğer görüşmede sert kayaya çarptı. Çünkü bu kez aradıkları kişi İstanbul Adliyesi çalışanıydı.
Telefon dolandırıcıları oyunları ortaya çıktıkça yeni yöntem deniyor. Bu kez savcının ismini kullandılar. Bir kişinin yüz yirmi bir bin lirasını aldılar. İstanbul'da bir kişi adının terör soruşturmasına karıştığını söyleyen ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olduğunu iddia eden şüpheliye iki kez para gönderdi. Telefondaki kişi üçüncü kez para isteyince mağdur soluğu Çağlayan Adliyesi'nde aldı. Başsavcıyla görüştükten sonra dolandırıldığını anladı. Bir başka arama ise İstanbul Adliyesi'ndeki bir çalışana geldi. Telefondaki kişi bir başsavcı vekilinin adını kullanarak kendisine bir dosyayla ilgili ulaştığını söyledi.
Kendini savcı olarak tanıtarak "Korkma, tedirgin olmana gerek yok kızım. Dosya üzerinde inceleme yapıyoruz. Telefonun on dakika açık kalsın, kimseye arandığını söyleme" dedi.
Fakat ismini verdiği kişi savcı değil, başsavcı vekiliydi. Başsavcı vekiline giderek kendisine gelen aramadan bahsedince gerçek ortaya çıktı.
Mağdurlar İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gelerek şikayetçi oldu. Savcılık her iki konu hakkında iki ayrı soruşturma başlattı.
Şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışmalar devam ediyor.